Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün mütevazı, mütevazılık konusunda konuşacağız. Buyurunuz efendim.
Genellikle yanlış telaffuz edilen sözcüklerden biri. Ben her zaman bilmiyorsanız bir sözcüğü bildiğinizi kullanın diyorum. Nitekim dille ilgili herkes de söylüyor bunu. Mütevazı, evet doğrusu tevazudan, yani mütevazı e, Arapça bir sözcük ve tevazu eden, yani alçak gönüllü anlamında kullandığımız sözcüklerden biri. İlk anlamı alçak gönüllü, birden fazla anlamı var mütevazı sözcüğünün. Biri işte alçak gönüllü, nitekim en çok bu anlamda kullanıyoruz biz mütevazıyı. Çok mütevazı bir insan. Ne kadar mütevazı bir insan yani, hep alçak gönüllü. Yine aynı şekilde gö- gösterişsiz, iddiasız anlamında ikinci bir anlamı var mütevazı sözcüğünün. Reşat Nuri Güntekin'den bir örnek, Türk Dil Kurumu'ndan aldığım örnek bu. Sakin, mütevazı bir hayat tarzının da kendine göre zevkleri vardır demiş zamanında. Ve bir diğer anlamı toplumsal sınıflamada önemli bir yeri olmayan, toplumsal sınıflama açısından önemsenmeyen, bunu Ötüken sözlükten aldığım bir diğer karşılığı ve bir de önemsiz, iddiasız olan durumlar için kullanılan yine mütevazı sözcüğü basit ve gösterişsiz niteliğe sahip olan anlamında kullanılıyor. Şimdi bir de mütevazi var. Genellikle mütevazı yerine de kullanılır. Mütevazi sözcüğü Kubbe altı ikisini birlikte vermiş. Bence hata. Mütevazi eski matematik kitaplarında var. Eğer bakarsanız görürsünüz. Mütevazi paralel demek. Mütevazi birbirine paralel olan, paralel anlamında matematikte kullanılan daha çok bir sözcük. Hatta mütevazi evrenler, paralel evrenler. Ve bir de bir diğer anlamı da vezin ve kafiye bakımından birbirine uygun seciler. Bir diğer anlamı da seci ne? Sen hatırlıyor musun Altuğ secini?
Ay, so içimden sordum sana, sen beni artık düşüncelerimi okuyorsun, cevap verdin.
<laughs>
Evet.
e, nesirde yapılan, yani düz yazıda yapılan e, uyağı diyoruz seci biz.
Hmm.
Örneğin işte geldim ki ne göreyim, mahvolmuş gömleğim.
Oo, ne güzelmiş ya.
<laughs>
Evet.
Evet, <laughs> böyle e, düz yazıda yaptığımız kafiyeyi seci diyoruz.
Güzel.
E, İşte bu vezin ve kafiye bakımından birbirine uygun secilere de yine mütevazi diyoruz. İkisi çok farklı sözcükler, mütevazı ile mütevazi. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Öyle mi? Ben daha çok e, e, bayağı mütevazı davranıyorsun bugün.
Öyle, <laughs> bugün az konuştum.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Şurada bir şey not almıştım da. E, şey diyor, e, başı dolu olan e, başağın başı öne eğik olurmuş diye bir söz buldum da.
Hmm.
Mütevazılar da e, biraz doluluklarından e, tevazu sahibi olup hafif başları e, o doluluktan eğik oluyor galiba. <clears throat> Dolayısıyla mütevazı birisi hem farkında e, neyi ne kadar bildiğini hem de e, başkalarına da alan açmak adına e, sanıyorum onun için e, kendi bilgisinden yetindiği için, kendi içinde kendisiyle barışık olduğu için e, çok da bunu ilan etmiyor. Yani bir doluluk durumu var. E, mütevazı insanlar e, çok da e, ortalamaya bakarsak e, daha okumuş, e, daha erdemli, daha e, kendileri gibi anne babaların yetiştirdiği insanlardan çıkıyor. E, <chuckles> bir de bir tane şey daha gördüm de Mike Tyson dünya şampiyonu şey demiş. Sıkı bir dayak insanı mütevazı yapar demiş. <coughs> Bu da <clears throat> sanıyorum e, hayatın sillesini yedikten sonra bir kibirden arınma durumu. Yani çok kibirlilerin başına iş kolay geliyor. Ee,
Ondan sonra mütevazı mı oluyorlar?
evet, bir daha dayak yememek için, yani sıkı dayağı yiyince. <chuckles>
Dayak kötek çok kötü. Çok kötü bir şey. <laughs> Hiç hoş değil.
Evet, yani, evet, Mike Tyson ancak bunu söyleyebilirdi ama yani.
<laughs> Evet.
<chuckles> Evet. <chuckles> Evet, alçak gönüllü senin dediğin gibi. <clears throat> Alçak gönüllünün tersi ne diye baktığın zaman zaten e, hani mütevazıların farkı beliriveriyor hemen. E, onlar işte burnu büyük veya işte e, üst, kibirli, üstten gören e, böyle bir e, bu da yeni çıktı son yıllarda çok kullanılan üst perdeden.
Kibirli.
Üst perdeden. <laughs>
Bir tık. Bir tık.
Evet. <clears throat> Evet. Birisi bana öyle demişti. Bir fikir tartış yani tartışıyoruz bir konu üzerinde de.
Ben de bir türlü pes etmiyorum. Kendi e, düşüncemi savunmaya çalışıyorum. E, o pes etmek, pes ettiğini kabul etmek yerine şey dedi. Ne o öyle dedi, üst perdeden konuşup konuşup duruyorsun dedi. <laughs> Tamam mı? Yo, perdeler aynı halbuki yani. Ondan sonra e, öyle hissetti. Yani onu anladım sonra. Yani düşündüm ben üst perdeden mi konuştum diye. Yo, ben birinci dakikadan beri e, ben böyle düşünüyorum diyorum. Ama o e, bunu ısrar edince ben ya da sürekli uzatınca, bir türlü teslim olmayınca bir anda şey görmeye başladı. Sen mütevazı değilsin. E, sen çok kibirlisin. İlla zorla kabul ettireceksin gibi e, hissetti. Ama bu bana bir ders oldu gerçekten. Yani e, şunu anladım ki e, mütevazılık aslında sanılanın ötesinde bir görüntü. Anlatabiliyor muyum? <laughs> E, yani benim benim çıkarttığım ders zor bir dersti.
Hmm.
Karşı taraf sizi çok kolay kibirli ya da mütevazı olmakla e, yaftalayabiliyor. Çok kolay, çok basit bir kibarlık e, sergilediğiniz zaman ay ne mütevazı diyorlar. <laughs> Tamam mı? E, birazcık ısrar ederseniz doğrularınızda ay amma kibirli adam diyorlar. E, yanlış mı çıkarımlar sence? Ne dersin? Hadi bak alanı açtım sana yine.
Şimdi <laughs> mütevazı davranırsan gerçek sanırlar, seni olduğundan aşağı görürler diye bir söz var. Son dönem özellikle çok fazla duymaya başladım. Yani ne olduğunu bil ve ne olduğunu bilerek davran. Yani eğer bir konuda iyiysen iyi olduğunu belirt. Ben iyiyim de. Yoksa ay efendim ne demek <laughs> dersen gerçekten senin yetersiz olduğunu düşünürler diye birileri böyle bir konuda ahkam kesmişti. Ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. İnsanın hakkı neyse eninde sonunda verileceğini düşünüyorum. Mütevazı olmak bir erdem.
Hı hı.
Hakikaten insan bilse de bilmese de, yani bilmediği zaman da şöyle bir sözümüz var. Bilmiyorsan sus, adam sansınlar. Biliyorsan söyle, ibret alsınlar.
<laughs> Çok.
Şimdi <laughs> bu mütevazı davranmanın bence e, mütevazı davranmanın gerekliliği belki de ne anlatan güzel sözlerden biri olduğunu düşünüyorum bunun. Şimdi sen bütün bu biraz önce senin söylediklerini dinleyince Bir sanatçı ki benim de sevdiğim kişilerden biri, övüldüğü zaman hayır lütfen demişti. Yani hatta sanatçı dendiğinde de, ki sanatçı bence yanlış kullanılıyor bizim ülkemizde. Yani yorumcuyla sanatçı da karıştırılıyor. Şarkı söyleyen biri yorumcudur. Sanatçı bir şeyler yaratandır, bir şeyler ortaya çıkaran kişiye sanatçı denir. Beste yapan kişi sanatçıdır. Oyun yazan kişi de sanatçıdır. Yani ya da e, kitap yazan da sanatçıdır. Roman yazan ya da öykü yazan da sanatçıdır. Ama oyuncu bence sanatçı değildir. E, bu benim fikrim naçizane elbette. Şimdi bunu ben sanatçı değilim demişti.
Hı hı.
Ben yorumcuyum, oyuncu kendisi. Şarkıcılar için de aynı şey elbette bence söz konusu. Sonra bir arkadaşımdan setteki durumuna ilişkin çok ilginç bir takım bir konuşmalar yaptık. Onun setteki durumuna ilişkin onunla çalışmış. Hiç söylediği gibi değil dedi mesela.
Hı. Evet, güzel.
Benim için bu önemliydi. Çok şaşırdım.
Evet, evet.
Yani görüntüde mütevazı ama eylemde değil.
Evet. Sözde özde bir değil. Evet. Tam bununla ilgili bir şey geldi aklıma. Ee, mütevazılık iki kere takdir beklemektir diye bir laf var. Mesela diyorsun ki ne kadar güzelsin. Yo, ben kendimi güzel bulmuyorum diyor. Yok yok çok güzelsin vallahi diyor. <laughs> İkinci turu da almak için güzel bir yöntem değil mi? <chuckles> Mütevazıların böyle bir e, <chuckles> şımarık olmak için şeyleri var. Ee,
O, ama bu mütevazılık değil aslında. <laughs> Bu farklı, ters, mesela kulağı böyle değil böyle göstermek neyse.
evet evet. Evet, ama yani çok kolay tuva- <chuckles> şeye düşüyor, tuzağa düşüyor karşıdaki. Ya ya diyor bu kadar güzel ama bak yok ben kendimi öyle bulmuyorum diyor diyor. O anlamda yani mütevazı gibi gösteriyor kendini. Öbürü ısrar edince eyvallah. Yani iki kere almış oluyor övgüyü. Ee, bir de yani reklam yapmayı sevmiyorlar galiba. Kendi yeteneklerinin farkındalar. Yani farkında ama bunu e, ortalığa reklam malzemesi olarak dökmüyor. E, dolayısıyla bayağı bir e, Kim yapar bunu düşünüyorum. Kendiyle barışık olan yapar yani. Kendini, kendi yeteneklerini bilip bunu bilmekle doyan. Yani doymadığım zaman, tatmin olmadığım zaman başkalarından da onay almaya çalışıyorum ya. Dolayısıyla kendim iyi bir öykü yazdığıma ikna olduysam bu bana yetiyor gibi. Veya işte dediğin örneklerde sanatçılar eserleriyle tatmin olurlarsa mütevazı davranabilirler yani. Ee, bir de demin sen öyle, öyle ünlü, ünlü değil de son zamanlarda çok duyuyoruz dediğin o söz var ya, işte gerçek sanırlar mütevazı olmayın o kadar falan diye. Orada da şey var galiba, bu yeni e, sevgisiz e, diyelim ailelerde büyüyenlerle e, fazla okumamış, yani kitap okumayan nesil, e, bunu mütevazi insanları ezik görüyor. Ezik diyorlar onlar. Veya silik diyorlar. <laughs> Ya biraz kendini göstersene falan diyorlar. Kendimi gösterince ne olacak? <laughs> İşte o zaman daha çok ihtimal artacak. Ne ihtimal artacak? Daha çok para kazanacaksın. Mesela e, gerçekten iyi meyve satan bir manav düşünelim. Her önüne geçene gelene saldırmıyor. Yani çok güzel taze çilekler geldi demiyor adam yani. Görüyorsun zaten çilekler çok iyi yani. <laughs> Öbürü çırpınıyor, tamam mı? Çırpınıyor yani. Ama bir, biraz dikkatli bakıyorsun, hani altında onların çürük çilekler de var. Yani çok çırpınanlarda bir sorun var aslında. O arkadan biraz da çürükleri verecek yani. Ya da kendi malının kendini sattıracağına, sattırmayacağını biliyor. Yani malı çok iyi olmayan reklam yapar. Malı, mal iyiyse, satılan mal iyiyse sunulan mal zaten kapıda sıra olur yani. Ee,
Bu durumda şunu anlıyoruz, kendini övenlerden kaçacağız.
evet. Evet. Yani orada <laughs> en azından bir soru işareti. Orada. Ee, acaba niye diye. Bir de benim yıllardır bir taktiğim var. Etiket yoksa oraya girmiyorum. Böyle de bir şey keşfettim kendi kendime.
O zaman sana yönelik değil bu söz, tam tersini yapıyorsun sen. Yani hareket, hareket tam tersi.
Yok ya. Deneme yanılmayla buldum bunu.
<laughs>
Çok çok başıma çok şey geldi. Onun için
O zaman e, mütevazılar seni pek çekmiyor.
Ya mütevazılıktaki o şeyi çok hoşuma gidiyor ama yani ben iki kişi var, birisi mütevazı davranıyor ya, öbürüne alan açıyor ya, öbürü başlıyor konuşmaya, tamam. <chuckles> Aslında o kişiye, hani o konuşmaya başlayan kişiye hayat çok da şans vermedi aslında. Örnek yerinde mi olur bilmiyorum ama bir fabrika sahibi var diyelim. E, ufak bir fabrika olsun yani, böyle çok büyük olmasın, ne bileyim iki yüz kişi çalışsın. E, fabrika sahibi de makine mühendisi. Her gün fabrikada işte böyle on beş dakikada gezebileceği veya yarım saatte gezebileceği bir fabrika. Her gün iki kere fabrikasının içinde adam geziyor, tamam mı? Ustalıktan gelmiş, fabrikatör olmuş bir adam. Öyle bir birini tanıyordum da onun için örneği daha öyle net vermek istiyorum. Ustalıktan geldiği için, yani ufak bir dükkandan başladığı için bu işe, insan ilişkileri çok iyi adamın. Ee, bizim de bir yazlık komşumuzdu. Ee, biz de böyle yaz tatillerinde oraya giderdik. Fabrikasına giderdik. Çünkü oğlu benim arkadaşımdı. Neyse, herkesle konuşuyor tek tek, tamam mı adam? Yani o iki yüz kişi var ya çalışan, neredeyse yarısıyla konuşuyor yani. Ama ne sorular biliyor musun Nimet? Kayınvaliden nasıl oldu? <chuckles> Hastanedeydi.
Kişisel.
Ee, evet, kişisel işte, kızın şu okulu kazandı mı? Ee, ne yaptın o kredi borcunu? Sözümü dinledin mi? İkinci kredi kartını kapattın mı? Ben inan- inanamadım yani. Şimdi tamam, çok ilgili, çok zeki, aklında tutuyor vesaire ama adam şov yapmıyor yani. Ee, ve işte iki tür yemekhane vardı. O muhakkak işçi yemekhanesinde yerdi. Beyaz yakalıların yemekhanesi ayrıydı. Hiç orada yemedi biliyor musun? Hep işçi yemekhanesinde yedi. Ee, ben sadece buranın sahibiyim. Ben de makine mühendisiyim ve ben de e, onların o onların yaptığı işi yaptım dedi adam hep. Yani bu çok enteresan bir şey öğretti bana. Ee, zenginlik, e, okuma vesaire mi getirdi bunu? Yoksa e, emekçi bir babanın çocuğu olarak, onun babası da ustaymış çünkü, makine tamircisiymiş. Ee, orada onu tanıdı, insan ilişkileri öğrenip insanları mı sevdi acaba? Yani tevazu e, gerçekten e, eğitimle doğrudan alakalı değil. Dolaylı olarak alakalı.
Ama alakalı.
Alakalı. Daha daha çok okumuşlardan tevazu sahibi çıkıyor ama e, bu, bu verdiğim örnekte de okumuş bir kişiydi hiç şüphesiz. Ama gene de böyle bir e, aile geleneği, böyle bir yapı da var. Ailedeki eğitim herhalde e, mütevazı insanların asıl öğrendikleri yer.
aileden başlıyor galiba biraz.
Evet.
Ee,
Ahlak eğitiminin en temel alındığı yer aile, ne olursa olsun.
evet.
Yani çocuk anne babadan ne görürse onu uyguluyor. Bu çok önemli. Bu arada biraz önce sen mütevazılık konusunda hani hoşuma gidiyor ama diyorsun mütevazılar ama ben almıyorum. <laughs> Yani hoşuma gidiyor ama ben onun malını almam.
Yok yok.
<laughs> Mütevazı o. <laughs> Mütevazı yerler güzel, hoş. Ben de beğeniyorum ama onların malını almam. <laughs>
Yok ya, onu belki e, kendimi iyi anlatamamış olabilirim. Şeyi kastettim. E, satılan ürünlerin fiyatı yazmıyor ya bazen. E, o sırada onunla ilgili konuşuyorduk ya. Hani e, satıcı var. E, her şeyi yazıyor. Etiket orada duruyor. Bazı mağazalar bilirsin işte, işte elektronik eşya satı. Her şeye etiket koyamıyorlar. Adam yazmıyor. Etiket yok yani.
Onu ben de almam.
Tamam. Tamam. O zaman seni sakinleştirdiysek devam edebiliriz. Yani.
<laughs>
Onu kastediyorum. Yani o eğer etiket yoksa bir numara var. Ya, yani uzun yıllarda e, ticaret hayatında da bulundum.
Hmm.
E, hiç sorun değil. Ödemeyi dert etme. Kim hangi müşterim dediyse ödeme dert oldu. Yani aa, o kolay, fiyatı sormadan alanlar. Asla zamanında ödemezler. Sipariş gittikten <laughs> sonra pazarlığa başlarlar. Yani hiç sekmedi ama bu hiç. Yani fiyat sorun diye değil kelimesi şeydir. Fiyat büyük sorun demektir yani <laughs> ticarette.
<laughs>
Adını koymak gerekir yani. Orada tevazu sahibi olmamak lazım. Bazı konularda daha net olmak lazım diye düşünüyorum.
Yani Türk filmlerindeki parası neyse veririz repliği doğru değil diyorsun. <laughs>
Evet evet aynen öyle.
Parası ne, en iyisinden olsun. Parası neyse veririz.
<laughs>
<laughs>
Evet. Yani burada e, ezik mi e, mütevazılar gerçekten? Bu konuda ne diyorsun? Biraz ezik gözükmüyorlar mı ya gerçekten?
<laughs> Tamam, sen geldin baştaki duruma.
Hayır, hayır, hayır. Niye bu kadar adam öyle diyor yani? Anlamıyorlar onu yani. Şükran Güngör sever miydin bilmiyorum. Ben çok severdim Şükran Güngör'ü.
Ben de tabii.
Muhteşem ya. Acayip tevazu sahibi bir adamdı yani.
Hiç de ezik gelmezdi bana. Niye ezik olduğunu düşünüyorsun?
Bana, bana da ya yo hayır ben üzülürdüm onu böyle dedem gibi falan görürdüm yani.
<laughs> Ay çok güzel.
Evet, çok tatlıydı yani. Ama şimdi Müşfik Kenteroğlu diyemem yani. Yıldız Kenter'e de diyemem yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ama Şükran Güngör dediğin zaman hani gözlerim dolabilir.
Anladım.
Yani o kadar tatlı.
Dehşet bir sanatçıydı. Çok çok başarılıydı bence yani.
Evet.
Ee, Yıldız Kenter de hoca, Müşfik Kenter de hoca. Onlarca insan yetiştirmişler. Onlarla kıyaslamıyorum. Kimse yanlış anlamasın. Ama benim favorim Şükran Güngör'dü yani. Anlatabiliyor muyum? Ve, ve o adam hiçbir yerde, hiçbir röportajda, hiçbir çekimde e, mütevazılık dışına çıkmadı.
Evet.
Yani e, bir taraftan böyle güzel duygularla anıyorsun öyle insanları. E, öte yandan da ne diyelim vahşi vahşi televizyon dünyası ya da vahşi medya, sen oraları daha iyi biliyorsun benden. Biraz böyle mütevazı olmayanları parlatıyor.
Evet.
Galip galiba. Değil mi?
Yani şu söylediğin cümleye yönelik çok fazla anım var. Gördüğüm çok fazla şey var ama şimdi söyleyemem elbette.
Anladım. Ben güzel top attım dedim ama sen göğsünde yumuşatıp gol atmadın yani. Evet.
<laughs> Sadece göğsümde yumuşattım o kadar.
<laughs> Peki,
<chuckles> Var.
peki, peki.
Yani özellikle bu şekilde davrananlar da var.
Evet, onu konuştuk demin. Hani var. Ee, öyle gösteriyorlar kendilerini. Onlar var.
Evet.
Onlar var.
Hayır, mütevazı değil. Kendilerini tam, tam tersi. Tamamen kibirli, kendini beğenmiş, bu şekilde gösterenler de var ve kendini böyle beğendiriyor, böyle satıyor.
Hı.
Böyle de çok insan var.
Evet. Benim de aklıma geldi. Ben de söylemeyeceğim. Bugün o zaman söylememe günümüz olsun. Tamam.
<laughs> Bugün söyleme ama yani zaten bence söylediklerimizden birçok kişi çıkarmıştır kim olduğunu, kim olduklarını.
Evet.
Bu yani dedikodu yapmanın manası yok. Aslında dedikodu güzel. <chuckles> Ama dedikodu yapmanın manası yok.
Evet.
Sonuçta zaten herkes biliyor ve görüyor. İşin ilginç tarafı şu, kibirlileri daha çok beğeniyor insanlar bazen.
Ee, onun sebebi herhalde şey, ben yapamıyorum, ben gösteremiyorum. Hani yürü, sen yürü hani bizim yerimize. <laughs> Böyle bir böyle bir durum da var galiba.
<chuckles>
Şey, kibirler. Evet, kibirleri seviyorlar.
Yani.
Ee, dünyada da böyle bir şey var. Ee, yani sadece Türkiye'ye has bir şey değil. Özellikle siyasette Çok tevazu sahibi insanları e, <chuckles> fazla e, ya gönüllerini alabilirler. Yani kalpten sevebilirler, benimseyebilirler. Ama oy vermeye gelince karizmatik lidere gidiyor oylar. <chuckles> Böyle de bir durum var.
Bununla ilgili Osman Bölükbaşı'nın bir sözü var. Bu Türkiye'nin en iyi hatiplerinden biri Osman Bölükbaşı. Özellikle bin dokuz yüz yetmişli yıllarda o konuşacağı zaman alanlar doluyormuş.
Hmm.
Bütün millet dinliyor ve sekiz buçuk saat bir gün bir keresinde sekiz buçuk saat alanda konuşuyor ve herkes dinliyor. O kadar güzel ki sohbeti. Herkes ağzını açmış dinliyor ve bütün mitingleri tıklım tıklım olurmuş. İnsanlar dolup ta- taşıyor, herkes gidiyormuş. İnanılmaz kalabalık. O da şöyle demiş bir gün, insanlar benim konuşmamı dinlemeye geliyorlar ama sandığa gittiklerinde oy vermiyorlar. <laughs> İşte bu dediğim böyle bir şey.
Evet, evet. Ben bu olayı bilmeden tespitini yapmış oldum şimdi. Evet, çok güzel. Böyle bir durum var. Evet, yani dünyada da çok değerli e, siyaset adamları var. E, tevazu sahibi. E, ama gerçekten çok başarısız insanlar seçilip e, koskoca toplumları e, maalesef yıllarını kaybettirebiliyorlar. Çok örnek var yani. Evet. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Ee, harika bir e, bence davranış tarzı. Yani mütevazı olmak, olabilmek ne mutlu, yani ne güzel. Ee, kibirden arınmak. Ee, benim en son vardığım nokta e, bunun, bunun kendilerine yetmesi ve onları tatmin etmesi. Onun için içleri rahat olarak mütevazılar diye düşünüyorum. Ee, evet, daha fazla konuşursam e, mütevazılık dışına çıkabiliriz. Senin diyeceklerin var mı? <chuckles>
<laughs> Evet, e, takdir edilesi insanlar olduğunu düşünüyorum ve bu insanların mütevazı davrandıklarını düşünerek da, e, özellikle bu hareket tarzını benimsediklerini düşünmüyorum. İçlerinden gelen bir şey. Evet, demin de dediğin gibi bu doluluktan gelen, yani e, dolu olmanın getirdiği bir kendini bilme durumu ve karşısındaki insanlara da saygı duyma aynı zamanda. Hepsi birleşince doğal olarak mütevazılık hakikaten çok imrenilesi bir özellik.
Evet. Mütevazılar karşısındaki insanları kıymetlendirirmiş. Öyle bir şey okumuştum.
Çok güzel. Evet, çok güzel.
Evet.
Doğru, doğru bir söz.
Evet. Peki, o zaman esen kalın diyoruz.
Esen kalın.